İşte Analiz programı olarak Konya'da Harman Eczanesi'ne konuk olduk ve yanımızda Ahmet Bey var. Ahmet Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Ahmet Harman. Konya Beyşehir doğumluyum. Ankara Gazi Üniversitesi Eczacılık Fakültesinden iki bin on sekiz yılında mezun oldum. Yine aynı yıl Beyşehir'de kendi ilçemde eczanemi açtım. Yaklaşık üç yıldır da eczane eczacılığı yapmaktayım.
İnternet üzerinden ilaç satışı hakkında neler söylemek istersiniz?
İnternet üzerinden satılan ilaçlarla alakalı açıkçası biz eczacıların izlenimleri hiç de iyi değil. Çünkü internet üzerinden satılan ilaçların evvela saklanma koşullarını bilmiyoruz. Hangi şartlar altında muhafaza edildiklerini bilmiyoruz. Güvenilirlik testlerinin yapılıp yapılmadıklarını bilmiyoruz. Dolayısıyla olabildiğince bu platformlardan uzak durmak ve hekim ya da eczacı tavsiyesi olmadan bu ürünleri kullanmak doğru değildir.
Muadil ilaçla orijinal ilaç arasındaki farklar nelerdir?
Biz eczacıların kanayan yarası diyebiliriz. Çünkü şöyle halkımıza kendimizi en zor ifade ettiğimiz konuların başında geliyor diyebilirim. Şöyle ki benim gözümde, yani ben şu şekilde tanımlıyorum. Muadil ilaçla orijinal ilacın arasındaki tek farkı çıkış süreleri. Orijinal ilaç evvela çıkar. Daha sonra süresini doldurduktan sonra, patent süresini doldurduktan sonra muadil ilaçlar çıkar. Tamamıyla aynı biyoeşdeğerlik çalışmalarından geçiyor. Aynı testler yapılıyor ve aynı sonuçları verdiği tespit ediliyor. Ondan sonra bakanlığımızdan ruhsatını alıyor ve ruhsatını aldıktan sonra da piyasaya çıkıyor. Yani dolayısıyla e, muadil ilaçla orijinal ilaç arasında etki süreleri, etkinin şiddeti e, ve daha birçok farklı faktörlerden hiçbir fark yoktur. Güvenle kullanılabilir.
İkinci el ilaç satışı hakkında neler söylemek istersiniz?
Bizim aslında şöyle bir sözümüz de vardır. İlaçta ikinci kalite olmaz diye. Yani ilaçların hepsi birinci kalite olur. İkinci kalite ilaç olmadığı gibi ikinci el ilaç da olmaz. Çünkü ilaçlar kişiye özgüdür. Hekim veya eczacı o kişiye ilacı tavsiye etmiştir ve o kişinin kullanması gerekiyor. Dolayısıyla bir kişinin alıp da ben bundan fayda gördüm, sen de kullan diyerek o ilacı ikinci el ilaç şeklinde diğerlerine aktarması, satması, pazarlaması veya ücretsiz de verebilir. Hiç önemli değil. Kesinlikle yanlıştır. Asla ve asla güvenilir değildir. Çok istenmeyen sonuçlarla karşılaşılabilir.
Pandemi döneminde ek takviye kullanımı hakkında neler düşünüyorsunuz?
Takviyeler tabii muhakkak alınabilir. Özellikle hani bağışıklık sistemini güçlendirici, işte magnezyum, çinko içerikli ürünler, ondan sonra C vitamini alınabilir, beta glukan alınabilir. Bunun preparatları da var. Bunlar kullanılabilir. Ama mesela kaynağı belli olmayan, yine dediğiniz gibi internet üzerinden güvenilirlik çalışmaları yapılmamış, laboratuvar testleri yapılmamış ürünlere itibar edilmemesi gerekiyor.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.